Yardımcısı, değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Değerli arkadaşlar, tabii 2018 yılından bu yana ülkemiz başkanlık sisteminde yönetiliyor. Başkanlık sisteminin 4 yıllık pratiğine baktığımızda referandum öncesi Cumhuriyet Halk Partisi olarak ortaya koyduğumuz bütün itirazların maalesef hepsinin bir bir gerçekleştiğini gördük. Biz bu sisteme itirazlarımızı söylerken bu yasamayı zayıflatır dedik, demokrasiyi yok eder dedik, adalette sorunlar yaratır dedik, adaletin bağımsızlığını ortadan kaldırır dedik ve maalesef bu söylediklerimizin hepsi bu 4 yıllık pratik sürede gerçekleşti. Keşke bu olmasaydı. Ülkemiz şu anda ciddi bir ekonomik bunalımla boğuşuyor ve bunun temel sebebi içinde bulunduğumuz bu sistem. Bu sistem önce adaleti yok etti. Adalet olmayınca denetim olmadı. Denetim olmayınca da demokrasi ortadan yok oldu ve demokrasisi olmayan bir ülkede de işsizlik, ekonomik buhran ve yoksulluk kol gezmeye başladı ve şu an yaşadığımız temel sorun sistemsel bir sorun. Biz sokakta, çarşıda, pazarda, Türkiye'nin dört bir yanında gezdiğimizde halktan da aldığımız mesaj bu. Herkes şunu söylüyor, neden böyle oldu? AK Parti aynı AK Parti, Tayyip Erdoğan aynı Tayyip Erdoğan. Neden biz açız diyorlar? Neden biz yoksuluz diyorlar? Çiftçiler neden biz tarlamıza gübre atamıyoruz diyorlar. Ve onlar da sebebin bu sistem olduğunu söylüyorlar. Bu sistem Türkiye'yi adım adım iflasa ve bataklığa sürüklüyor. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin adı karnesine de baktığımızda biz bunu görüyoruz. Bakınız, devrim 2022 hukukunda 140 ülkemiz 116. sıra bölgesinde son sırada. Siyasal hak ve özgürlükler bakımından 41 OECD ülkesi arasında son sıradayız. İfade özgürlüğünde 149 ülke arasında bugün 129. sıradayız. Sosyal Demokrasi Vakfı'nın yapmış olduğu araştırmaya baktığımızda adalete güven endeksinde Türkiye'de adalete güvenenlerin sayısı yüzdeliği %38'lere kadar düşmüş. Düşünün, bu ülkenin %62'si adalete güvenmiyor. AHİM raporlarına göre başvuru sayısında Türkiye ikinci sırada. AHİM'deki dosyaların %22'si Türkiye'den yapılan başvurulardan ibaret. Avrupa ülkeleri arasında en çok hükümlü ve tutukluya sahip ikinci ülkeyiz ki Rusya bu konuda birinci sıraydı. Rusya atıldı ve ABD şu anda biz bu. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksinde 180 ülke arasında 149. sıradayız.
Türkiye internetin özgür olmadığı ülkeler listesine alındı. İnsan hakları karnesinde de Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin durumu çok vahim. Kadına şiddet, işkence ve kötü muameleden dolayı açılmış binlerce soruşturma ve açılmış yüzlerce dosya. Anayasa Mahkemesi'nin önünde bulunan dosyalara da baktığımızda 110 bini aşkın dosya bulunuyor. Bu da Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin karnesinin zayıflığının göstergesi. Cumhurbaşkanı'na hakaretten şu an 2021 verilerine göre 48 binden fazla soruşturma, 10 binden fazla dava var. Yani Cumhuruyla kavgalı bir Cumhurbaşkanı var ve bir Cumhurbaşkanı sistemi var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin ekonomi karnesi de zayıflarla dolu. UYAP verilerine baktığımızda şu anda derdest icra dosya sayısı 23 milyon 546 bin değerli arkadaşlar. Bu memlekette 23 milyon 546 bin kişi borcunu ödeyemediği için icralık olmuş. Vatandaşların bankalara olan borçlarında ciddi bir yükseliş var. Enflasyonda TÜİK verilerine göre %85 enflasyon var. Genç tanımlı işsizlik oranı %20'ler seviyesinde, 10 milyondan fazla işsiz var. Açlık sınırının altında ücret alan milyonlarca insan var. 2022 yılı itibariyle 14 milyon kişi devletin sosyal yardımları sayesinde hayatlarını idame ettirebiliyorlar ve bu Türkiye için çok vahim. Arnavutluk'tan sonra en düşük asgari ücret ödeyen ülke haline geldik. Yolsuzluklarda, yolsuzluk algı endeksinde 180 ülke arasında 96. sıradayız. Sonuç, Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde mutsuz bir Türkiye, yoksul bir Türkiye, akın akın gençleri yurt dışında istikbal arayan bir Türkiye. Bu sistem mutlaka değiştirilmeli. Bu sistemi ilk sandıkta halkımız inşallah değiştirecektir.
Teşekkür ediyorum. Süreniz doldu.
Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, üyemiz Süleyman Girgin'e söz vermiştim ama şu an salonda değil kendisi.
Bu kadar iyi süre kullanan kimseyi görmedim.
Bizden.